Birazdan sınava giriyorsunuz. Nereye gidiyorsunuz oğlum? Sınava gireceksiniz.
E hocam siz dediniz her şeyinizi hazırlayın diye. Vazelin almaya gidiyorum ben de. Sınav bize girmeyecek mi?
Hayır D S, siz sınava gireceksiniz. Saçma sapan konuşma.
Allah o günleri de bize göstersin, amin.
Ömer niye sınıfta değil?
Kendi klozet krallığına gitmiştir hocam. Sınav orada yapacakmış.
Eren git çağır şu Ömer'e. Yoksa sınava giremeyecek.
E, e, peki öğretmenim.
Sınavınız kolay olmayacaktır. Umarım herkes iyi çalışmıştır.
Vallahi dün kitabı açtım hocam. On kere okudum okudum pipok anlamayınca karşı komşu sobasını atsın diye verdim.
Sen matematik kitabını komşuya mı verdin yani?
Vallahi o da ısrar etmedi. Anladı herhalde bizden bir halt olamayacağını.
En azından benim diğer çalışkan öğrencilerim sınava çalışmışlardır değil mi?
Evet öğretmenim. Öğretmenim.
Bunlar ne çalışacak hocam? Anası babası ağaç israfı olmasın diye bunlar tek kullanımlık tuvalet kağıdı yapar.
Ya ben sınıfımdan yüz bekliyorum.
Millet de bunu akıllı bekliyormuş ama anası üç kere kucağından düşürünce umudunu kaybetmiş.
Alın kağıtlarınızı ve konuşmayı bırakın.
Evet. Ege, kopya versene la. Niye oğlum bize mi gocunuyorsun? İnşallah düşük alırsın yavrun tohumu.
Ne olmuş?
Kopya veremezmiş hocam. Ben de beddua ettim.
Hayırsız arkadaş işte, ne yaparsın ki?
Bence de.
Aldın mı kopyayı?
Kafam biraz sosyale kaydı hocam. Tamam tamam istemiyorum. Özür dilerim öğretmenim. Tuvalette uyuyakalmışım da.
E yok artık bu kadar da kıçından atma be. Allah bilir oraya nasıl bir cisim bıraktıysa beyni bile durmuş.
Tamam, geç sırana, sorulara başla.
Uy hocam bana bir doping zeka gelmiş. Elon Musk bile şirketi beleşe verir yemin ediyorum.
Hadi bakalım D S, göreceğiz.
Ulan Tiki bak Ömer'in kafasında cevaplar var bak ha, göreyim mi? Sen de oradan yaparsın.
Ömer'in bir tarafında çaydanlık ısıtayım ki doğrular. O kadar diyorum.
Sınav saatinde eşya alışveriş yapmayın.
Hocam silgi istedim, anasının ruhunu değil, onu da mı istemeyek?
Size o kadar dedim sınav saatinde her şeyinizi hazır tutun diye.
Ne hazırlayacağız hocam? Sınava mı giriyoruz, cephe savaşmaya mı belli değil ha.
Öğretmenim benim bitti.
Otur lan iki dakika kabak şişe.
Aa! Ne saçımı çekiyorsun hayvan?
Ömer, o arkandaki ne?
Neymiş hocam?
Kopya mı çektin sen ha?
Hey, vazelinden kaçmaya çalışıyor hocam. Böyle bir şey olamaz.
Öğretmenim yemin ederim ben koymadım.
Sus, karşılık verme dingil herif. Kesin tuvalette sıçarken yazdı hocam.
Yarın velin okula girecek, duydun mu?
Alın hocam şunu alet şeyi. Bir daha tövbe sınava sokmayın beni. Of tiki, yüz çekmeyeni bilmem ne yapsınlar, o kadar diyorum.
Ömer, bari bunu düzgün yazsaydın. Bütün cevaplar yanlış.
Ne?